Tam anlamıyla çöküyor. Konya Kapalı Havzası'nın güneydoğu bölgesinde bu yarıkların sıklıkla görüldüğünü anlatan Eren, Hotamış bölgesi, Karapınar Siyeklik ile Seyit Hacı bölgesinde bu yüzey deformasyonlarına rastlıyoruz. Aynı şekilde Tuzlukçu, Akşehir, Aksaray, Karaman, Niğde, Bolvadin, Manisa, Aydın gibi Orta ve Batı Anadolu havzaları, günümüzde yeraltı su seviyesinin alçalmasına bağlı olarak kelimenin tam anlamıyla çöküyor diye konuştu. Profesör Doktor Eren, Adakale Mahallesi'nin yakındaki mezarlıkta çökmelerin gözle görülür şekilde arttığına işaret ederek, bir yıl içerisinde mezarlıkta bu kadar düşey atım yoktu, bayağı artmış gibi görünüyor. Mezarlıktaki kemikler ortaya çıkmış. Yerleşim yerinin hemen batısından geçiyor. Başka bölgelerde yerleşim yerlerini, karayollarını tehdit ediyor. Çizgisel uzanan yapıları, elektrik direklerinde deformasyon oluşturuyor. Yerleşim yerlerindeki yapılara zarar veriyor ifadelerini kullandı. Adı Blog Test.